Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte e, yepyeni, güzel, benim önceden bulduğum ama şimdi size yüklemesini göstereceğim bir oyun olan Sims dördü nasıl başlayayım ki? Unuttum ya. Ya bugün size Sims dördün nasıl yüklendiğini göstereceğim. E, torrentle indirdim ben bu oyunu. No Steam nokta ro adlı biri yayınlamış. Yani crack'ini falan her şeyini. E, torrentle indirdim. Dosyalar önümde dur duruyor. E, böyle üç tane büyük böyle topladığınız zaman sekiz nokta on üç gigabayt tutan oyun. Öncelikle oyunun baştaki Sims dört Origins No Steam Part bir nokta exe dosyasına sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştır diyorsunuz. Bekleyeceğiz. Çünkü sonuçta dosya üç gigabayt, üç buçuk gigabayt diyeyim hadi. Size kırmayayım hadi. Böyle bekleyeceğiz. Çok bekleyeceğim ya. Heh geldi ya. Allah sen. Her neyse, e, buradan yolu seçelim. Arkadaşlar ben önceden çıkartmıştım. Yani siz bu yola kopyalayın. Ama e, ben bunun yolunu başka bir yere alacağım. Çünkü ben bu oyunu önceden dedim mi? Bakayım ben. Yani yükledim, hatırlıyorum yüklediğimi. Hatta bende başka oyunlar da var. Yeni klasör oluştur. Games iki diyelim buna da. Tam içine atsın. Bunun içine install diyoruz. Ve böyle yarım saat bekliyoruz. Tabi ben bunu size göstermeyeceğim. Yazık size, yarım saat beklenir mi?
Miau! Miau! Miau!
Size yeterince atladım herhalde ya. Vay be, hala bekliyorum ya.
Uhu, bir şey yapıyor. Vallahi bu yapıyor. Bakayım ne olmuş. Games kaç gigabyte olmuş. Anlaşılır ya. Arkadaşlar zaten gördüğünüz gibi her şeyi otomatik yapıyor. Yönetici izni alarak şeyi bile açıyor yani. Komut sistemi bile. Tabi o kadar şeyin arasında ben hiçbir şeye tıklayamıyorum. Yeter ama ha. Tıkladınız be. Wow. No Steam. Oha, bunların hepsi oyun mu? Bakayım. Vallahi bunların hepsi oyun arkadaşlar. Abi ben sadece Sims'lerle ilgileniyor sanıyordum. Oha, FIFA on dört No Steam. Arkadaşlar bu adamlar uyumuyor. Ben bunun artık farkına vardım. Bu adamlar uyumuyor. Vallahi billahi. Şuna bak, forum bile açmışlar. Allah sen. Bir BioShock'a bile bin beş yüz altmış beş tane konu açılmış. Allah Allah. Bu ne böyle ya? Arkadaşlar. Yalnız dikkat ettiğimiz nokta şöyle bir şey var. Tıklıyorsunuz. Reklam çıkıyor falan filan, hani bilirsiniz ya reklamlı siteleri. Bir reklam üzerine tıklarsınız. Bir tıklarsınız, bir reklam açılır, kapatırsınız, o da kapanır. Ama bu kapanmıyor. Bu hep üzerinde. İlla benim şöyle öğeyi denetle diyeceğiz arkadaşlar. Bu oyunların hepsini rahat rahat görebilmek için şu Internet Explorer'da nasıldı bu? Böyle miydi? Böyleydi herhalde. Yok. Değilmiş böyle. Anam bilgisayarı dondurdu. Heh, neyse. Ee, nerede seçiyoruz? Buradan mı seçiyoruz? Vallahi arkadaşlar unuttum. Ha, şöyle mi? Nasıl? Yok. Aynen yok. Aa, reklam kendi kendine gitti. Aa, vallahi geri geldi. Şuna bak. Advertisement yes. Bunu silsek mi ya? Çöker mi acaba? Her neyse. Belge modu. Biz bunu nasıl bulacağız böyle ya? Şöyle şuna tıklasak bir şey çıkar mı? Abo, reklam çıktı. Her neyse. Arkadaşlar biz bu siteyle ilgilenmeyelim. Bizim işimiz şeyde. Anam alibaba nokta com. Güzelmiş. Hayır. Şimdi ne kadar sorunlu bilgisayarım varmış ya benim.
Her neyse. Konumumuz şey Origin geldi. Hoş geldin Origin baba. Ee, oyunun çalışabilmesi için Origin geliyor, gerekiyor. Yani bakın, crackli oyunu çalıştırmak için oyunu orijinal gibi Origin'de göstermemiz gerekiyor. Onun için de uğraşmayacağız aslında ama her neyse. Şöyle konumumuzu seçiyoruz. Program Files'e seçmemiz gerekiyor. Sakın bunu unutmayın. Öyle olması gerekiyor çünkü. Bakayım burada Origin diye bir şey var mı? Var mı? Var mı? Var mı? Var mı? Aynen böyle olsun artık. Böyle olsun değil mi? Aynen böyle olsun. Tamam, şimdi Origin'i de kuralım. Evet, kendini otomatik olarak açacak. Ee, şimdi oyun klasörüne yeniden dönelim diyemeyeceğim. Ee, şey, iki tane program indirmemiz gerekiyor bu oyunun çalışabilmesi için. Ama bu sefer oyunun çalışması için. Crack'in çalışması için değil. Bu daha önemli. Ee, bu dosyaları size atacağım. Bu Visual Basic Redistributable diye bir şey diyorlar ama ben bir türlü onu söyleyemiyorum, ağzım döndüm, dönmüyor. Böyle bu dosyaların ikisini de kurmanız gerekiyor. Ben şimdi çalıştıracağım, kuracağım. Visual, Visual, Visual C plus plus iki bin on üç Redistributable altmış dört bit, otuz iki biti de var. Onu da kurmamız gerekiyor. Ben kurduğum için burada, e, onar veya kaldır veya kapat yazıyor. Ben kapata basacağım. İkisinde de aynı şeyi gösterecek sonuçta. E, vay be, internet. E, Origin'e ilk yüklediğinizde güncellenmesi gerekiyor. Güncellensin. Tabi ben size bunu böyle göstermeyeceğim. Durduracağım. Evet arkadaşlar, e, Origin güncellemesini ben otomatik olarak indirdim. Sizin için o bölümleri zaten göstermemiştim. Demiştim size. E, Origin şimdi indi, açılması lazım kendi kendine. Evet. Her şey yavaş yavaş. Şimdi giriş yapacağız herhalde. Bakalım olacak mı? Bakalım. Tabii ki de yanlış.
Arkadaşlar ben böyle hesap konularında hep şifremi karıştırırım. Bu orijin başında büyük harf istiyor değil mi? Yok, başında falan fark etmiyor. Doğru doğru. Büyük harf olsun yeterli diyordu. Heh, aynen. Giriş yaptık en sonunda. Şimdi açılmasını bekliyoruz. Arkadaşlar oyunun burada direkt oyunu başlatma kısa yolu oluştu. Bu kısa yol çalışıyor mu? Bunu size ben de yani bilmiyorum tam olarak. Unuttum daha doğrusu. Çalışıyorsa çok güzel bir şekilde oyunumuza direkt başlayacağız. Çalışmıyorsa onu da size göstereceğim. Bunu aşağı indiriyoruz. Ya orijin sadece çalışsın. Orijinin bizde işi yok. Burada zaten oyunlarımız var. Böyle görüldüğü gibi. Evet, şimdi buna tıklayalım bakalım. Öncelikle bir yönetici olarak çalıştıralım. Bu yönetici muhabbeti şart arkadaşlar. İlk indirdiğiniz zaman yönetici olarak çalıştıralım bir. Bakalım nasıl bir manzara çıkacak karşımıza. İnşallah patlamaz. Şaka şaka. Ee, en fazla açılmaz diye düşünüyorum ben de. Herhalde açılır ya. Ya insan böyle şey oluyor, panik atak oluyor böyle, oyun açılacak, açılmayacak falan. Dert ediyor içine. Aha, fan sesleri yükseldi valla. Açılacak herhalde oyun. Evet, açıldı. Arkadaşlar oyunumuz yüklenmiştir. Ee, oyunun size güzelliklerinden bahsedeceğim. Hani şimdi oyun crackli, offline'sınız, tek başınızasınız. Hayır. Online'sınız. Diğer arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz eğer e, onlar da oynuyorsa bu oyunu. E, mesela diyelim başka, başkalarının yayınladığı içerikleri alabiliyorsunuz. Ya bu şekilde bir sürü şey var. Size şimdi bunlardan göstereceğim. Böyle Sims dört çok güzel bir oyun aslında. Yani hiç şey yapmayalım. Cidden çok güzel bir oyun. Kesin benim kayıt dosyamın içerisindeki şeyi gösterecek arkadaşlar. Oyunu gösterecek. Zaten sizinle birlikte e, oyunu oynayacağız arkadaşlar. E, sizle beraber bir sim oluşturacağız. Bir aile oluşturacağız. Oynayacağız. Normalde sizin buraya basmanız ve direkt bir kişi oluşturmanız gerekiyor. E, biz bunun yanındakine basacağız çünkü zaten bir tane var. Buna basalım. Böyle. Değişik bir adam çıktı buradan. Siz isterseniz yani hani Sims üçten Sims dörde çok fazla şey değişti arkadaşlar. Size bunu apaçık söyleyeyim. Mesela bu aslında bunun bir özel değil. Yani şöyle örnek bir tanesini, iyi birini bulalım. Şöyle güzel bir şey olsun da abi bu ne ya?
Böyle şeyler denk geldi miydi var ya, çok sinirlerim bozuluyor. Heh, mesela bak bu sakalı falan var ama olsun. Ee, mesela üzerine tıklıyorsunuz bu adamın. Burada Detail Edit Mode var. Buna tıklıyorsunuz, adamın ta yüzünün dibine kadar giriyor ve yüzünü mutluluğuna, dudağının aşağısına, yukarısına, burnunun genişliğine, şöyle büyüklüğüne, küçüklüğüne, gözlerinin şeylerine falan hepsini ayarlayabiliyorsunuz da bunun gözündeki gözlük bana engel oluyor. Her neyse bakın buradan bakın mesela alnını aşağı indiriyorsunuz, bütün vücutta bir değişiklik oluyor. Mükemmel bir denge sağlamışlar adamlar oyun üzerinde. Şöyle boynunda falan da var. Tabii şöyle. Oo, çok göbekliymiş bu. Her neyse şöyle yapıyoruz. Bu göbeği alıyoruz. Olmuyor. Şuradan şöyle bu adamı insan yapıyoruz. Çünkü çok göbekli olmaz. Allah aşkına kim o kadar göbekli olabilir ki? Her neyse böyle mesela seçiyorsunuz. Örnek seçiyorum bakın. Ee, bu benim en sevdiğim kazak mı diyeyim artık. Kazak gibi gözüküyor aslında. Her neyse. Şimdi Open the Gallery diyorsunuz. Ya da F dörde de basabilirsiniz. Arkadaşlar artık online olarak oynayabiliyorsunuz. Hatta bakın crack'le oynadığım halde burada kendi ismimi görüyorum. Yani updated. Normalde başka birisi olması lazım. Yani mesela Razer yaptıysa Razer bunu tak yapmalı. Bakın burada kendi oluşturduğum ailem. Mesela benim, e, e, bu da benim oğlum. Oğlum cidden nasıl bir şey olmuş bu ya? Vallahi bak. Abi Beytullah ismi nereden geldi? Ha <laughs> arkadaşımın ismini koymuştum da. Bu kardeşim koymuş bunu ya. Vallahi billahi. Çok sinirlerim bozuldu bak şimdi. Ha bunu kardeşim oluşturdu değil mi? Arkadaşlar bu değil. Sakın. Bunu siliyoruz. Kardeşimin olduğu her yeri siliyoruz. Okey. Evet ikimiz. Biz ikimiz arkadaşız. Böyle. Arkadaşız. Bu benim. Bu da Betül. Aynen. Şimdi oldu. Tamam. Arkadaşlar biz ikimiziz de o onu arkadaşlar ona bakmayın. Onu unutun, tamam mı? Her neyse. Şimdi bu ikimiz, tamam mı? Oyunu böyle. Şu normalde zaten upload etmişsiniz. Artık her e, arama sonuçlarına kaynak yazdığınız zaman bakın şimdi göstereyim size. Community'ye giriyorsunuz. Şimdi bakın. All diyorsunuz. Bakın görüyor musunuz? Her şey var burada. Şimdi Advanced diyorsunuz. Include unknown content var. Yani bilinmeyen içerik diyor. Bilinmemiz lazım aslında. E, bilinmeyen içerikleri de içe aktar diyor. Mesela kaynak yazıyorum.
Bakın ben çıkıyorum. Görüyor musunuz? Yani ay benim bilgisayarımda diye değil, cidden çıkıyoruz. Yani online olduğumuz çok fazla belli. Bakın bu şekilde. Ee, diyelim böyle yapalım. Yani bunu indir, indiriyoruz. Merge diyelim. Replace yaptınız mıydı? Tekrar yapmak zorunda kalıyorsunuz. Bu değişik adamı buradan çarpıya basarak silebiliyorsunuz. Buradan ee, ne olduğunuzu ben buradan kardeş seçeceğim. Ne yapmış bu salak? Her neyse, e, kardeş olarak seçeceğim Betül'ü. Bu şekilde. Bu benim. Bu da Betül. Bunu böyle tik koyuyorsunuz. Okey. Yeah yeah. Okey. Save and play. Okey. Buradan yerleşim yeri seçiyorsunuz. Ee, burada değişik şeyler var. Ee, mesela burası yeşillik bölüm. Şu yani burası yeşillik. Yani su var burada, şey var. Burası da çöllük bölüm. Bakın böyle üzerinize tıkladınız mı? Şöyle geldiniz miydi? Görünüyor zaten çöllük oldu. Hiç uğraşmadan apaçık söylüyorum. Cidden yeşillik bölümü seçin. Çünkü o bölüm azıcık değişik ya. Vallahi bak. Her neyse, e, bu şekilde mesela buradan direkt bir ev satın alabilirsiniz. Burada özellikle diyor bir yatak, bir mutfak değil, banyo. Bir yataklı bir banyolu bu şekilde. Sonra burada var bir tane bir yataklı bir banyolu aynı. Bu da iki yataklı bir banyolu. Böyle burada da e, toplanma yerleri. Her insanlar buralarda toplanıyor. En en e, büyük toplanma yeri ise burası. Önce bir evimiz olması gerekiyor ama onu da söyleyeyim. E, diyelim direkt ev satın alabilirsiniz. Ya da boş bir arsa alıp iki bin liraya çok ucuz bir ücret oluyor kendisi. Bazıları için pahalı gelebiliyor. E, isterseniz direkt böyle bir yer satın alırsınız. Sonra da oyun kapanır. Arkadaşlar. <laughs> Her neyse, size bu kadarını gösterebilecekmişim demek ki. Bu kadar nasip olmuş. Ee, ben Emre Kaynak. Updated'den.